Çocuğum dedi 9 yaşında. Ben dedi bir yere gönderemiyorum, itimat edemiyorum. Doğru yapıyor. Oturdum dedi, ondan dedi 5 dakika 10 dakika dedi. Bazen dedi duruma göre dedi. Mektubattan ve Hakikati Kitabı'nın yayınlamış olduğu kitaplardan okuyoruz dedi beraberce. Okuyorum, okutuyorum. Çok güzel yapıyor. Doğrusunu yapıyor. Bizim bu şekilde aynı şekilde tanıdığımız yani dinleyicilerimiz var. Mesela çok kimse kızını kontrol edemezken böyle tanıdığımız dinleyiciler de var. Devamlı surette kitap. Yani İslam ahlakını bitirdiler. Herkese lazım olan iman kitabını, kıyamet ahiret kitabını kızıyla beraber öyle okudu. Böylece kızını ateşten korudu. Tabi bu şekilde böyle şey yaparsa, itina ile şey yaparsa <clears throat> himmet gelir. Yani Allah-u Teala sevdiği kullar vasıtasıyla kendisinden gelen o nurların bir kalbe inmesi. O büyükler ruhlarıyla yardım ederler. Böylece evladına da o büyüklerin sevgisi kalbine iner. Zaten büyüklerin sevgisi kalbine inince o çocuk da aynı şekilde başlar. Sonra hayırlı kimseler çıkartır. Hayırlı kimselerle evlenmesine sebep olur. Yani bir kimse Cenab-ı Hakk'ın hayır yaratmayı murad etmiş olduğu sebeplere yapışırsa, hani bir söz var ya, niyet hayır, akıbet hayır. Aynen o zuhur eder. Niyet hayır, akıbet yani neticede hayır olur. Dinleyicimiz doğrusunu yapıyor. Dinleyicimiz doğrusunu yapıyor. Yani mesela diyelim ki uydu vasıtasıyla eğer televizyon şey yapıyorsa, mesela TGRT belgeselinin huzura doğru, aydınlığa doğru programlar var. O saatlerde aç. Efendim çocuk dinler. Bir kelime bile kalsa kalır. İslam ve Toplum programını. Efendim 11-12 arasında meşgul. Şimdi 3 ile 4 arasında yayınlanıyor bu program. Mazeret yok yani. Açarsan aynı şekilde orada. Ve bir de yani öyle sıkma çocuğu. 5 dakika dediysen 5 dakikada bitir. 10 dakika dediysen 10 dakikada bitir. 5 dakika deyip bir saat şey yaparsan aha gene falan diyecek, başlıyor şey yapacak. 5 dakika ha diyecek ya 5 dakika diyor bu. Netice itibariyle çocuk ona hapırsata köpürsete katlanır. O katlanmasının neticesinde bilemezsin. Oradaki sözler sıradan sözler değil. Büyüklerin sözleri. Kalplere tesir eder. Bir tane cümle gider tak diye onun kalbine. Onun da aynı şekilde itikadını muhafaza etmesine, Allah-u Teala yüzünü çevirmesine sebep olur. Efendim biz işte biliyoruz falan. Ne biliyorsun ya? Her gün okumayınca aynı şekilde erozyon alıp alıp götürüyor, alıp alıp götürüyor. Yani Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala her gün buyuruyorlar, mektubattan okuyan kimse oradan feyiz alır. Yani oradan nur gelir. Böylece ayakta kalır. Ayakta kalır. Mümkün değil bu zamanda aynı şekilde bir kimsenin tek başına şey yapabilmesi. Mesela bu dinleyicimiz çocuğuyla beraber kitap okuyor. Hem çocuğunu kurtarıyor hem kendini kurtarıyor. Hem de kendini kurtarıyor. Doğru mu yapıyor?
Bu anlattıklarınız kız çocuğu için mi?
Erkek çocuğu için de kız çocuğu için de. İkisi için de geçerli.
İkisi için de geçerli. Çünkü buluğa erinceye kadar erkek çocuk da annenin kontrolü altında. Anne önce bir samimi şekilde kendini toparlaması lazım. Diyecek ki ben bu çocukları kurtaracağım. Çünkü toprağın altında bunun hesabı var. Şimdi diyelim ki evin erkeği nafaka için gidiyor. Anne de aynı şey lay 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 yaparsa çocuk boş kalmaz. Sokak hakim olur. Ondan sonra ne oldu bu çocuklara? Ölünün körü oldu derler Anadolu'da. Ölünün körü olur tabii ki. Sen boş bırakırsan. Zanneder misin ki aynı şekilde yani orada doğru bilgi ayrı kodlar bitecek. Hatta Allah-u Teala muhafaza buyursun. Kötü niyetli kimselerin eline geçecek. Kötü niyetli kimselerin eline geçecek. Şimdi ben kendim Konyalıyım. Konya'nın merkezi köylerinden birisinde dünyaya geldim. Konya Matematik ve Konya İlahiyat'ta o zaman Yüksek İslam'da orada okudum. Şimdi Türkiye'de Konya çok dindar olarak bilinir. Tabii ben Konya'dan ayrıldıktan sonra dışarıdan bakınca Konya'nın içerisinde tamam sakal var, sarık var. Hatta kadınların çoğu aynı şekilde bizim dönemimizde, bizim köyde öyleydi. Şalvar giyinir, atkılar var, kapanır, örtülü. Ama <clears throat> şeyh geçinen veyahut da kendisini din adamı geçinen sokak başı adam var. Herkes ahkam kesiyor. Herkes ahkam kesiyor. Dindar zannediliyor. Halbuki fıkıh bilgisi yok, itikat bilgisi yok, ehl-i sünnet itikadı yok. Bomboş böyle şişti, şişti, şişti. Şimdi boyuna aynı şekilde patlamaya başladı. Patlamaya başladı. Daha dün orada bir operasyon oldu. DAEŞ.
5 terörist öldürüldü.
Şimdi Mustafa Bey, yıllardır biz anlatıyoruz. Ehl-i sünnet itikadında olan bir Müslüman, Allah-u Teala'nın emirlerini yerine getirir, günah işlemez. İçinde yaşadığı devlete isyan edip, kanunlara karşı gelip isyan etmez. Ehl-i sünnetin özelliği bu. Peki bu adamları bana göre, Kur'an işte tercümesi yaptım. Bana göre, bana göre dediler. Bunların çoğunu aynı şekilde işte ben A şahsına gidiyorum, ben B şahsına gidiyorum. Bana göre, bana göre diyenlerin peşine takıldılar. Suriye'dekiler de böyle oldu. Oradaki grupların hepsi eline silah aldı. İsyan etti. Hepsi silah aldı, isyan etti. Tetiğe çeken de Allahu Ekber diyor. Vurulan da Allahu Ekber diyor. Değil mi? Niye? İkisi de Kur'an'a göre hareket ediyor. Biri o Kur'an'a göre sen kafirsin, öbürüsü diyor ki Kur'an'a göre sen kafirsin. İkisi de aynı şeyi söylüyor. İkisi de aynı şeyi söylüyor. Ve Konya'da da aynı durum oldu. Yani patlamaya hazır. İtikadı bozuk bir sürü kimse var. Bunların boynuna ip takmak kolay. Şeriat devleti kuruyoruz hemşerim, gel sana. Senin borcun da varmış galiba. Az şu kadar parayı, borcun nerede? Gel bakalım. Parayı da verdikten sonra iş bitti.
Parayı da verdikten sonra boynuna ipi taktı, al silahı, vur bakayım. Ananı da vur, babanı da vur diyecek. Onu verecek. PKK da öyle yaptı ya. Dinden uzaklaştı, dinsiz olunca boynuna taktı ipi. Sen köle oldun artık. Köle oldun artık. O DAEŞ denen <clears throat> dinle bir alakası olmadığı, ondan sonra onun ipinin ucunun Yahudilerin, İngilizlerin, Amerikalıların elinde olduğu, onlar tarafından kurulduğunu falan idrak edemez ki. Şeriat diyor. Hangi şeriat? Böyle insanları tavuk keser gibi doğramak mı? Var mı daha önce aynı şekilde İslam devletlerinde böyle şakır şakır aynı şekilde kesmek, memleketleri böyle bombalayarak imha etmek? Dolayısıyla sen İslam düşmanlarına ekmeğine yağ sürüyorsun. Onlara taşeronluk yapıyorsun.
Onlar için çalışıyorlar zaten.
Türkiye'de aynısını yapmadılar mı? Aynısını yapmadılar mı? Adam tesettür, teferruat diye o FETÖ denen adam. Ondan sonra çalgı malgı falan bunlar haram değil dedi. Bilmem bu böyle değil dedi falan. Kadın aynı şekilde başörtünü örtmesi gerekmez dedi. Sıkıştığınız zaman içki için dedi.
Gerekirse içki içebilirsiniz dedi.
Hiç kimse de sorgulamadı. Diyanet de cevap vermedi o zaman. İlahiyatçılar zaten aynı şekilde herhangi bir şekilde şöyle dursun. Hatta Diyanet İşleri Başkanı'nın da şeyler gazetelerde çıktı ya. Bir kitap hazırlamış da aynı şekilde yüksek ittilarınızla sunuyoruz falan. Hani tetkik edin de sunmuş yani.
Sunmuş.
Kıbrıs Diyanet İşleri Başkanı da yakalandı ya FETÖ'den. Değil mi? Yani biz böyle söyleyince efendim Diyanet. Ya ben Diyanet'le falan bir alakam yok. Ama bu adamların zihniyeti bu. Ve bunlar aynı şekilde anarşi üretir. Vehhabiler habire aynı şekilde zaten İngilizlerin hazırladığı bir sistemdi. İslamiyet'le bir alakası yoktu. Harıl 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 aynı şekilde Seleficilik diye bir şey uydurdular. Boyuna oradan şey üretiyorlar. Anarşist üretiyorlar. Ya buna diyeceksin ki Allah, şeriat, hilafet falan. Adam bilmiyor zaten. Ha, hilafet varmış burada falan, tamam. Getir bir aynı şekilde hapishane kaçkınlığı. Bu da halife. Tamam. Sarık sakal. Bir de cübbe. Tamam. Adam dinsiz. Din düşmanı, İslamiyet düşmanı. Ondan sonra da aynı şekilde isyan eder. Dolayısıyla ehl-i sünnet itikadında olan bir Müslüman isyan etmez. Ehl-i sünnet itikadında olan bir Müslüman Allah-u Teala yarattığı sebeplere yapışır, tevekkül eder. Allah-u Teala'nın takdirine de rıza gösterir. İsyan etmez. İsyan etmez. Yani Konya'da bakıyorsun aynı şekilde bunlar çıkıyor. Bana anormal gelmedi. Anormal gelmedi. Niye? Şimdi Allah Teala rahmet eylesin. Enver abi de bir misal verirdi. Enver abi de bir misal verirdi. Yeşilköy havaalanına gitmişsin. Paris'e giden uçağa binmişsin. Kabe'ye gideceğim türküsü çağırıyorsun. Ha, İmam Rabbani Hazretleri de bir misal vermişler de adam Hindistan'dan çıkmış. Horasan yolunu tutmuş. Hac zamanı Kabe arıyor oralarda. Rota yanlış. Rehber yanlış. Elindeki kitap yanlış. Hac zamanı seni Horasan'a götürdü. Orada Kabe arıyorsun. Geçmiş olsun.
Paris'e gidiyorum uçağa bineceksin, Kabe'ye gidiyorum diye sevineceksin. Olur mu öyle şey ya? Olur mu öyle şey? Dolayısıyla hani mektubatta bir şey var. Hafızın feryadı boşuna, boşuna değildir diye. Şimdi yıllardır evet işte siz tek kitapları şey yapıyorsunuz. Hatta birisi demiş ya buna. İşte evlenme teklif etmiş galiba falan da ya böyle adamla aynı şekilde evlenilmez ya. 7-8 tane sorusu var diye. Efendim Osmanlı'nın doğru olduğunu nereden bileceksin? Elmalı kitabını tutuşturmuşlar. Elmalı'nın doğru olduğunu nereden bileceksin? Elmalı denen adam Abdülhamit'ten Cennet Mekan Hazretleri'ni tahttan indiren, fetva eminini zorlayan adamdır. Tehdit eden adamdır. Said Nursi de Abdülhamit'ten Cennet Mekan Hazretleri'ne karşı gelendir. Mehmet Akif Ersoy da Cennet Mekan Hazretleri'ne karşı gelendir. Sen hakaret eder hatta.
Hakaret edendir.
Baykuş hala diyor aynı şekilde ayran içiyor diyor. Ve Safahat kitabında var. Şeriat şeriat diye 33 sene korkuttu bizi bir ötlek diyor. Kime söylüyor? Cennet Mekan Hazretleri'ne diyor. Abdülhamit'ten Cennet Mekan Hazretleri'ne. Abdülhamit Osmanlı Sultanı olmasının ötesinde, devletin başkanı olmasının ötesinde Müslümanların halifesi sıfatı var. Peygamber Efendimizin halifesi bir de evliya bir sultandır. Sen bunlara hakaret edeceksin. Sen bunlara hakaret edeceksin. Ondan sonra da aynı şekilde diyeceksin ki falan filan. Tabi Cumhuriyet dönemi kurulunca İttihat-ı Terakki iki taraflı, bir sağda bir solda. Bunlar sağ kanatta gözüküyorlar ama merkez aynı.
Osmanlı'yı bölmek için mücadele edenler karşısında Abdülhamit Han'ı bulunca ses bunlardan çıkmış.
Bunlardan çıkmış.
Şimdi de var ya öyle.
Aha. Aynısı aynı.
Evet.
Aynısı aynı. Dolayısıyla yani şeyde hani Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala aleyhi hazretleri Enver abiler anlatmışlar da birisi gelirmiş falan böyle. Tabii adam çok böyle konuşurmuş falan. İşte mübarek de bir fırsat bulursa işte hocasından Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri'nden bahsedince adam dikkatini çekmiş. Ya demiş sen hocandan ne öğrendin bu kadar aynı şekilde hocam hocam deyip duruyorsun falan. Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala ben demiş hocamdan bir tek şey öğrendim. Adam bir şaşırmış. Allah Allah demiş. Bu bir tek şey için mi demiş bu kadar hocam hocam diyorsun falan. Evet demiş. Bir tek şey öğrendim. Ne öğrendin demiş. Kim sevilir kim sevilmez. Kim dost kim düşman. Bunu öğrendim demiş. Ve bu da bana yetti. Tabii. Kim dost kim düşman. Adam şimdi aynı şekilde masonu gidiyor. Biz işte Cemalettin Efgani mason dedik. Abduh mason dedik. Ses geliyor. Cemalettin Efgani'ye diyemezsin. Ondan sonra kalkıyor Seyyid Kutup aynı şekilde sosyalisttir dedik. Seyyid Kutup'a laf söylettiremezsin. Ya Seyyid Kutup'un yetiştirdikleri Mısır'ı felakete götürdüler ya. Suriye'yi de aynı şekilde bu hale getirenler aynı şekilde onların tayfası değil mi? Onların düşüncesinde olanlar değil mi? Şimdi işte onların yetiştirdikleri bu. Hala daha yaptıklarının ve neticesini görüyorsun. Bu topraklarda ehl-i sünneti silmek istiyorlar. Bu topraklarda ehl-i sünnet silindiği an Suriye'den beter olur burası.
Buyurun abdestsiz cenaze namazı ondan sonra.
Aynen öyle. Bunu devlet yetkililerinde oturup düşünmesi lazım. Hani biz Diyanet Diyanet derken de Diyanet de mezhepsizliği telkin ediyor, teşvik ediyor. Ve onun yetiştirdiği kadrolarda da aynı şekilde anarşistler çıkar. Ve memleketini satanlar çıkar. Mezhepsiz yetişen çocuk mutlaka boynuna bir ip takar. Ama ehl-i sünnet itikadında olan yüzü ahirete dönük olur. Ne dinini satar, ne vatanını ne milletini satar. Satmaz. Ölür, Çanakkale'de şehit olanlar öyleydi. 15 Temmuz'da sokağa çıkanlar da öyleydi. Ehl-i sünnet itikadındaydı. Bunu bozmaya çalışıyorlar. Bunu bozmaya çalışıyorlar. Hala idrak etmiyor, hala mezhepsizlik diyor. Ve işte Türkmenistan'dı, Kırgızistan'dı, oralarda, oraların Rusların egemenliğine geçmesine sebep olan Musa Beykiyev'i de aynı şekilde Moskov Musa Beykiyev'i de kendilerine rehber ediniyorlar. Ya Fethullah Gülen'le Musa Beykiyev arasında ne fark var? İkisi de aynı. İkisi de aynı şekilde kendisini satmış adamlar.
Kılavuzu karga olanın da burnu pislikten kurtulmazmış.
Kurtulmaz tabii ki.
İkinci bölümde devam edeceğiz.